Baba görüşürüz, ben gidiyorum. <laughs>
Nasıl gidiyorsun ya? Ya aa, ben kazandım.
Ana lan.
<laughs>
Ne kaçmış.
Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka farklı bir oyunda daha beraberiz arkadaşlar. Who's Your Daddy oynayacağız Koç abiyle beraber. Nasılsın abi?
Çok iyiyim, yataktayım, seni bekliyorum. O biraz saçma oldu ama. <laughs> Babamı bekliyorum baba.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Koç abiyle ben ilk defa oynuyoruz bu oyunu. Ben biraz videosunu falan izledim ama bin, hani bilmiyorum nasıl oynandığını falan filan. Hadi bakalım deneyeceğiz Koç abiyle biraz. Geliyorum abi, senin olan nerede?
Ben yataktayım.
Ben senin babanım. Yatakta mısın? E, bur bu.
Baba.
<laughs> Bul.
Lan baba.
Tamam geliyorum geliyorum. Am a abi dildo buldum.
Gel lan buraya baba. Oğlum ben hiç çocukluğumu hatırlamıyorum ki lan, biraz şey yapayım diyorum ama. Dur bakayım şöyle koltuğun altına gireyim de bulama beni.
Bura mıydı?
<laughs> Aç lan. Yürü git lan.
<laughs> Tipe bak.
Dur bak bak. Bak ilaç içip öleceğim bak şimdi, bak bak hop hop.
<laughs> Kaf top atabiliyor musun sana?
Ş- top mu? Öl lan çocuğa top mu attır?
<laughs>
Ha bak bak gördün mü bak. Sana. O ne lan, benim bende mi o?
Al. La la. Heh. Al.
Çocuğa şiddet.
Al.
Lan bırak çocuğu.
<laughs> Top senin kadar.
Oğlum.
<laughs> Şşt, o elin elindeki ne senin?
Dur bakayım dur. Aşağı atlayayım mı lan? Aşağı ölür. At- atlıyorum lan aşağı.
Gel atla atla. Şşt, at, atla aşağı.
Atlar, para ver lan. Para versene.
Atla. Atla oğlum.
Böyle babanın Allah belasını vermesin.
Şşt, gö göster amcana. <laughs>
Bak bak dur bakayım. Aa. Aa bana lan, bana ne oldu?
Az. Nerede, ne oldu? <laughs> Nereye gittin abi?
<laughs>
Ya.
Baba. Bak şimdi bak neler yapacağım. Bak hop aç kapıyı. Saklan buraya.
<laughs> Abi nereye gittin?
Bok bulursun beni. Ha? Ne abisi lan? Ne abisi oğlum, ben seni çok... Aa ölüyorum.
<laughs>
Aa üşüyorum üşüyorum. Aa. Aa.
Üşüyorum.
<laughs>
Aa dur, burada mutfak vardı değil mi? <laughs> Orada kesin buzdolabına girdi. Aha. <laughs> Ne yapıyor?
Dur bak fırına girerim.
Buradan kilitleniyor değil mi bu? Dur.
Lan aa father.
Lan. Dur.
Baba ne yapıyorsun baba? Aç lan kapı.
<laughs> Oğlum eziyorum. Şimdi gir bakayım içine.
Kapa üstüme, üstüme kapat üstüme ha.
Tamam.
Ha.
Senin yahnin güzel olur mu?
Bilmiyorum, denemek lazım. Kapat bakayım.
Tamam. Bakayım. Kilitledim ben bunu, geri açamıyorum ya.
Ya kapat kapıyı ya. Sen beni kurtaracaksın oğlum.
Kapanmıyor, kapanmıyor.
Ne biçim babasın lan sen?
<laughs> Bıç, bıç, bıçak var, oynar mısın?
Bak gel buraya, E'ye bas, gel gel. Baba. Senin gibi babanın Allah belasını vermesin.
Yok, luck, lock it diye.
Çık git.
<laughs> Lock it diye abi.
Ha ölüyorum bak.
<laughs> Gel, gel, gel oğlum gel.
Aç kapat lan kapı.
Gel.
Kapat.
Gel gel. Bak çöp var burada, gel çöp ye.
Kapat. Kapat, para ver.
Tamam gel gel, vereceğim gel. Gel sana G T A beş alacağım gel.
G T A beş mi? O var lan zaten bende.
Gel. Gel gel. Jack.
Aa, aa üstüme düştü, öldüm. O ne lan?
Lan <laughs> kazandım.
Aa öldürdün beni.
<laughs> Oh, oh, Daddy mi? Nasıl öldün?
Lan bıçağın üstüne mi oturdun yanlışlıkla, ne yaptın?
Bıçağı attım. Rematch'ti abi.
Doğru, şimdi ben baba olacağım herhalde.
Herhalde.
Oğlum.
Baba.
Oğlum. Nerede? Kapı.
Baba.
Ha ipne seni. Şapkamı taktın sen. Ha? Şerefsiz. Gel. Top bak sana ne vereceğim bak gel. Baba sana ne alacak bak ah. Aç kapıyı. Aç oğlum bak ne aldım sana bak. Aç lan.
<laughs> A, gel baba.
Vuracağım bunu senin dur. Geber lan. Oğlum. Evladım ne yapıyorsun sen ya? Aha bunu da alayım bunu da bırakayım üstüne öl. Nereye gittin lan çocuk?
<laughs>
Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Baba ben kayboldum.
Niye oğlum kendi evinde insan kaybolur mu lan?
Kayboldum baba.
Allah Allah. Neredesin lan? Şşş. Alo.
<laughs>
O, bir dakika orada bir şey mi gördüm ben? Neredesin lan?
Koş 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 koş.
Allah. Nereye kaçıyorsun lan? İşte şerefsize bak bak bak.
<laughs>
Ben senin o bacağına sıçacağım senin. Sen hayırdır lan? Ha al al sana mum. Ah ya geber.
Ver. İyi mi baba?
Al ye bunu da ye. Ah. Al.
Dur yiyeyim baba. Tadı nasıl?
Bok gibi. Bunu da atayım evi yakayım geber.
Sevmedim ben onu baba.
Aha odun var, odunla döveceğim seni. Ha?
O ne be? Abi altında bir şey zıplıyor. Aa gitti. Bu ne? Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Bunu prize sokabiliyor muyum? Bu ne? Bu ne be? Kabin lock ne be?
Ne yapıyorsun lan çocuk?
Baba dur baba ya. İki saniye oynatmadın ya.
Ah geber. Oğlum sana sen burada kaldın.
Yo ben kaçtım orada.
Dalga mı geçiyorsun lan? Şu an havada durdum ben de. Kaldın öyle.
Valla.
Çocuk bug'a girdi. Artık nasıl yaptıysam.
<laughs> Ay, arkana bak bakayım. Yanındayım. Görmüyor musun?
Aa yok hiçbir şey yok.
Aa görünmez oldu.
Uçuyorsun ben de şu an.
<laughs> Bak mutfağın kapısını açıyorum. Gel bak ben buradayım aslında. Arkana bak.
Nerede?
Baba. Buradayım baba.
Hani lan?
Baba.
Lan sen buradaysan orada kim?
<laughs> Şu an görmüyor beni.
Ne?
Dur.
Şimdi bir dakika buzdolabına girsene bakayım be.
Dur giriyorum baba.
Gir bakayım açacak kapısı bende. Girdi mi şu an?
Girdim.
Tamam.
Ya. <laughs> Baba sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Yok yok içeride kal ya içeride güzel. Çıktı mı lan?
Çıktım bile. Hop bir sürü pil yedim.
Şerefsiz. Ye ye afiyet olsun yavru.
Eyvallah. Burada ne var?
Gel bak fırına. Fırına sokayım seni.
Baba ben bir. Baba yedek deterjanım var mı? Ben bir tane yedim ama doymadım.
Yedek bir şey var da onu yersen ölürsün.
<laughs> Baba galiba ölüyorum baba.
Gel buraya bak fırına gel gel fırına sokayım seni. Geber. Aa, kapıyı da kapatayım.
Geber.
Sen beni görmüyor musun abi cidden?
Yo vallahi görmüyorum şu an.
Bak buradaki kapısı açık yerdeyim. Ha oradayım. Geri gel. Orada değil.
Neredesin lan?
<laughs> Sağa dön. Arkana gel.
Oğlum artık öl, geber artık lan.
<laughs> Tamam baba tamam, gidip kendimi öldürüyorum. Duşa gir.
Burada morardı lan bu.
Duş.
Aa vallahi yeşil oldu. Çocuk gidiyor.
Duşa girdim.
Duşa girme. Buzdolabının içine gir de geber.
Ke- baba kendimi öldüreceğim. Boğacağım kendim baba.
Bo bo geber lan.
Baba boğuluyorum galiba.
Bakayım burada bir bok var mı yok. Ha öldü.
Öldüm.
<laughs>
<laughs> Süper oyun ya. Güzelmiş değil mi?
Seydi seydi şimdi ağzını sıçacağım senin, dur.
Aynen, aha babayım şimdi. Şşt. Oğlum.
He ne var?
Öde otur ödevlerini yap.
Lan daha kaç yaşındayım ödev yap diyorsun.
<laughs> Al bunu oyna.
Çık git şuradan. Senin gibi lan. Oğlum çocuğa şiddet. Aa. Çocuğa şiddet uyguluyor şerefsiz.
<laughs> Al dur bak bak ben sana ne bulmuştum oğlum dur.
Sıçtım ağzına valla. Oyunun bug'ını buldum. Ana baba baba.
Oğlum nereye gittin? Bak sana çok güzel bir şey buldum.
Sana çok güzel bir şey mi buldum?
Ha bak al. Attım aşağı.
O ne lan?
<laughs> Oğlum.
Lan.
Ah. Bak sana ne buldum. Al oy, al oyna.
Hadi yürü git. O ne lan?
<laughs>
O ne? Neye benziyor? Baba bu ne?
Bu mu? Mantar oğlum.
Mantarına sıçayım, böyle mantar mı olur lan?
<laughs> Bırak ya. Anam anam bura çok kötü.
Dur ben öldürmeye gideyim kendimi.
Şşt, lamba yer misin?
Bok yer misin? Ha?
<laughs>
Çık. İnsan böyle çocukluk mu olur ya? Böyle çocukluk lanet olsun ya. Bırak lan beni. Ben ölmeye gidiyorum. Anam anam anam.
Şşt, al al pilyi.
At at.
Oğlum. Al pilyi.
At at içeriye, onunla beraber daha güzel olur. <laughs>
<laughs> Şşt, dur bekle. Böyle olmaz.
Lan bıraksana, adam gibi öldürmüyorsunuz ya.
Şşt, bekle.
Çık git.
İç, içine biraz elma falan atayım. Atamıyorum da. Al. Gir tabağa.
Şu an arkandayım, görebiliyor musun beni?
Yo arkamda değilsin. İçin, iç, içeridesin.
Arkana bak. Ciddi söylüyorum, arkandayım lan. Arkana bak.
Nereye gittin? <laughs>
Ya bu ne ya? Bu nedir kardeşim ya?
O yakalama şeyi nerede ya? Al dur üst kattaydı. Ben seni yakalayayım da bir evde tur attırayım. O ne be? Ana, anahtar buldum.
Ya şimdi yandın.
Burada lock yok, burayı açmıyormuş. Anahtarı at gitsin o zaman. Ya ben şu yazı yazmaya açıp duruyorum dur. Oğlum neredesin?
Sana ne lan?
<laughs> Bu arada arkadaşlar daha fazla bu videodan gelmesini istiyorsanız, böyle Koç abiyle bu videodan gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.
Aa. <laughs> Şimdi neler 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 yapacağım.
Nereye gitti?
Oh iç iç iç. Oh deterjanını alırım bundan da üstüne. Bunu azıcık daha içeyim, bu kaf kafa yapıyor bu.
Deterjan burada vardı. Anam.
Oh morarıyorum. Oh vallahi ne güzel oluyorum be.
Neredesin? <laughs> Gel.
Lan!
Gel bakayım.
Bana ne? Bana ne? Ben ölmek istiyorum ben.
<laughs> Yakalayamıyorum.
Etraf böyle morarıyor, böyle pembeleşiyor.
Dur oğlum.
Lan yürü git. At bırak beni. Çok yakalarsın şimdi. <laughs>
Kırdın ya. Dur dur dur, ilaç getiriyorum sana, bekle.
Getir getir aynen. Bu arada ben biraz daha içeyim.
Burada ilaç vardı. İlaç, ilaçları ne yaptın?
Bunu da aldım. <laughs>
Ya. İlaçları saklamış.
Baba baba gidiyor baba.
Ba ölme oğlum.
Ölüyorum.
Ölme.
Anam anam dur başım ağrıyor bak bak.
Al.
Bak.
Al, ölür ayak.
Sol taraftan bir ağrı girdi. Üste doğru çıkıyor.
<laughs> Aa, canı artıyor. Oley be. El...
Hayır hayır. Nerede lan?
Dur dur. Meyve yedirdim.
Getir.
Bekle.
Baba görüşürüz, ben gidiyorum. <laughs>
Nasıl gidiyorsun ya? Yan. Aa, ben kazandım.
Anam lan.
<laughs>
Ne kaçmış?
Rematch'te. Ben de bakta kalmıştın abi. Sen sabittin, ben seni iyileştirip duruyordum. <laughs> Rematch'te abi başlayalım sonra.
Ya lanet olsun ya. Böyle şey olur mu ya?
<laughs> Şimdi ben bebeğim değil mi?
Ha.
İki el ben kazandım, bir el Koç abi kazandı. Bunu yenerse berabere kalacağız.
Hayır ben yenmiş sayılıyorum.
<laughs>
Neredesin lan çocuk? Şşt, ne oluyor lan? Vay yavşak vay. Sen buraya mı geldin? Gir lan. Gir, çıkmak yasak sana. Nasıl çıktın lan? Çocuk. Anam. Senin gibi evlat olmaz olsun be. Nereye gitti çocuk? Lan evladım. Yavrum.
Efendim babacım. Efendim babacım.
Babacım diyeceğine gelsene yanıma. Bak sana PlayStation aldım.
Ya, yanındayım, arkandayım.
Sana sana PlayStation aldım.
Arkandayım.
Neredesin? Ha gel.
Yerde.
Gel oğlum gel. Senin ağzına sıçayım. Gel lan. Gelsene oğlum.
Baba bana dondurma.
Gel sana dondurma gel. Al. Al.
Baba bana.
Al, al sana.
<laughs>
Gel.
Baba, baba ben dondurma istiyorum.
Tamam işte ben sana dondurmayı vereceğim. Sen gel aşağı. Gel bakayım oğlum.
Ya ben şunu açıp duruyorum, çıldıracağım.
Gel. Bak sana içecek aldım. Gel oğlum. Gel.
Aa baba, bıçak buldum.
Boş ver bıçağı, ben sana vereceğim birazdan. Şerefsiz. Lan gel, ben sana içecek aldım diyorum gel.
Baba bıçak ister misin?
İsterim isterim, gel buraya.
Dur ben bunu bir prize soksam mı baba, ölecek miyim?
Ben sokacağım onu prize, sen gel benimle gel.
Baba.
Gel lan, içecek aldım diyorum çocuk.
Baba beni nasıl bilirdin?
Senin Allah belanı vermesin, gel buraya.
<laughs> Üzerime tık, elimdeki bir şey alabiliyorsun abi tıklayarak.
Buraya gel. Ah sıçtım şimdi, gel buraya.
Kaç.
Lan bıçağı buna sokamıyoruz mu?
<laughs>
Gel buraya bak, içecek aldım diyorum sana ya şöyle.
Baba gel televizyon izleyelim seninle oturarak. Olur mu?
Televizyon mu?
He.
Ha, olur gel.
Otur baba. Televizyonu aç, git televizyonu.
Lan televizyon burada. Niye buraya oturuyoruz? Buraya gel.
Geliyorum. Televizyonu açmadın ki, git televizyonu aç izleyelim.
Gel oğlum. Nasıl açıyoruz? Aha açtım. Gel.
Gel bak bak burada içecek aldım sana gel.
<laughs> Geldim baba.
Gel bak içecek var burada. Nerede lan? Hah gel. Gel oğlum. Koş lan.
Geliyorum. Baba ben daha çocuğum.
Başlarım çocuğuna.
Bir aylığım ben daha, nasıl koşayım?
Gel bak gel. Sana öz, bak bak gel. Aa burada. Gel. Aç ağzını. Aç ağzını.
Nerede baba?
Bak burada bak gel. Gel.
Baba elimdekini alır mısın?
Onu alacağım zaten. Ha. Sen al bunu iç bakayım.
Ver içeyim. Baba üzerime sıkma baba. Baba!
Şerefsiz çocuğu.
<laughs> Baba beni öldürmeye çalışıyorsun şu an.
Yalan.
Babam beni sevmiyor. Atın beni ölümlere. Kaç! Dındırıdırı dındırıdın. Dındırıdırı dındırıdın.
Sen dışarı.
<laughs> Kedi gibi girdim içine ya.
Bak çık çocuk. Aa buraya girdin değil mi lan sen? Nereye girdin lan? Çocuk.
Görüşürüz baba. Baba git ya. Özel hayat denen bir şey kalmadı.
Çağırırım senin özel hayatına. Çık lan. Anam bana bir şey oluyor. Mutlu.
<laughs>
Mutlu ben buga girdim. Burada.
Baba burada sıkıştım. <laughs> Baba ne yaptın? Annem gelince seni dövecek.
Ya oğlum annenin kemiklerini kırarım, sen rahat ol. Gel buraya.
Baba bırak beni.
Neyi bırak lan beni? Neyi bırak?
Ölmek, ölmek, ben artık hayata atılmak istiyorum baba.
Lan daha hayata yeni gelmişsin. Nereye atılmak istiyorsun sen daha dur.
<laughs>
Gel. Gel bak sana çizgi film açalım gel.
Baba ben postacı olacağım.
Ben sana postacı şey yapacağım bir ara. Hatırlat bana gel.
Annem postacıları çok seviyor.
Ha, bu babaya söylenir mi ipne? Hain evlat.
<laughs>
Gel buraya. Gel seninle çizgi film izleyelim hadi.
Geldim baba.
Hadi oğlum.
Hadi izleyelim.
Hadi.
Baba ora benim odam değil mi?
Neresi lan?
Televizyondaki. Baba, baba top kendi kendine hareket ediyor.
Ha. Artık nasıl bir odam varsa Allah belanı vermesin.
<laughs> Baba top hareket ediyor. Gidip baksana bir. Korktum baba.
Gel ver. Aa, ben kazandım.
Ya. Tüh be.
<laughs> Oğlum ne güzel oyaladım ama.
<laughs> Lan daldım gitti. Daha fazla Who's Your Daddy tarzında oyunlar ya da Who's Your Daddy istiyorsanız videoyu beğenmeyi mutlaka ama mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.